Hoş geldiniz, hoşluklar getirdiniz. onuncu Köyün bilgesiyle berabersiniz. Bugün yine aklınızdaki kişiyle ilgili soru soracağım. Aklınızdaki kişi ne yapmayı düşünüyor? Adım atacak mı? Kartlara soracağız, sonra da sarkacıma soracağız arkadaşlar. Bakalım aklınızdaki kişi ne yapmayı düşünüyor? Adım atacak mı? Kader çarkı, değnek sekizlisi, son kartı da alayım, söyleyeceğim. Değnek yedilisi. Evet, adım atmayı gerçekten düşünüyor. Hatta kısa bir süre içinde iletişim de kurabilir sizle ama işte çekinceleri de var. Nasıl gittiyse. <laughs> Sevgili Sarkacığım, kolektifle ilgili soru sorabilir miyim? Tamam, teşekkürler. Kolektifin aklındaki kişi adım atacak mı? Peki. Evet, adım atacak arkadaşlar. Bu kart zaten onu bize söyledi. Ee, bu açılımın neticesini açıklama kısmında sizinle paylaşacağım. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, olur mu?